Ta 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 tam! Zorbalığa Karşı Taktiklerim Var. Kitabımız hafta sonu çıktı, elime ulaştı. Zorbalık mağduru çocuk bu yaşadığı zorbalığa karşı ne gibi taktikler uygulayabilir? Ne yaparsa kendisini kötü hissetmez, ne yaparsa zorbalık davranışıyla baş edebilir. Bu kitapta taktik taktik anlattım. beş sekiz yaş arası, dokuz yaşa kadar da okunabilir. Çocuklarımız için uygun olan bir kitap. Çizimlerine de ekstra bayılıyorum. Bakın bu çocuğumuz saçlarıyla birazcık sıkıntısı var. Bu da annemiz. Annemiz de küçükken saçlarıyla birazcık sıkıntısı varmış. Daha doğrusu arkadaşları onlarla hep dalga geçiyormuş. Kitapta biraz da farklılıklara saygı duymamız gerektiğine yönelik ince ince cümleler koydum. Ve bakın şu cümlelerle de kitabı sonlandırdım. Artık ben neden böyleyim diye düşünmedim. Kendimi sevmeyi yavaş yavaş öğrendim. Kötü davranan çocuklara baktıkça ne dertleri var acaba diye merak ettim. Yani sorun her zaman bende olmayabilir. Sorun karşıdakinin yaşayamadıklarında ya da yaşadıklarında olabilir. Her şeyin sorumlusu, suçlusu ben değilim. Ve farklılıklarımla güzelim, farklılıklarımla özelim. Umut ediyorum ki bu mesajı tüm çocuklara verebilirim. Hadi bakalım. İnşallah çok severler. Okuru bol olsun.